Genel olarak şu konuşuluyor gazeteciler içinde de ya da kamuoyu araştırmalarında da, bu seçimin biraz Türkiye genelinde de baktığımızda, siz genel merkezde de görevlisiniz, zaman zaman Türkiye genelinde de sahaya çıkıyorsunuz. Biraz emekliler bu seçimin belirleyici faktörü olacak diye söyleniyor. Çünkü emekliler halinden memnun değil. Ciddi sıkıntılar yaşanıyor emekli maaşları ile ilgili. Siz katılıyor musunuz?
Ben katılıyorum. Bunu açık yüreklilikle söyleyeyim. Sahada da yani şimdi biz hemşerilerimizle konuşurken Kerem abi samimi konuşmak lazım. Çünkü hani Konya'da bir tabir var ya, yarın yüz yüze bakacağız diye.
Hı hı.
Yani hakikaten yarın yüz yüze geleceğiz biz. Seçim bitecek. Hatta ben böyle gergin bazı seçim ortamı olduğunda diyorum ki ya seçim ne zaman? otuz bir Mart. Kardeşim bir Nisan'da yüz yüze bakacağız yani.
Evet.
Bayramda beraber kutlayacağız. Dolayısıyla böyle çok germemek lazım meseleyi. O yüzden hemşehrilerimizle konuşurken samimiyetle biz ne düşünüyorsak onu söylüyoruz. Emekli vatandaşlarımız böyle bazen e, sıkıntılarını dile getirdiğinde ben de açık yürekli söylüyorum. Doğru, haklılar. Yani emekli maaşı şu anda bir miktar e, düşük kaldı. Daha doğrusu geçim zorluğu anlamında bir miktar sıkıntı yaşıyor olabilirler ama şunu söylediğimizde de hepsi takdir ediyor.
Hı hı.
Yani yirmi iki yıllık AK Parti iktidarında emekliler hiç yabana atıldı mı? Hiç geri planda kaldı mı?
Hı hı.
Yok. Dolayısıyla bu da Allah'ın izniyle düzelecek. Zaten şimdi Ramazan bayramı var. Daha sonra Kurban Bayramı'nda bir biliyorsunuz bir ikramiye daha olacak.
Hı hı.
Daha sonra Temmuz ayında bir dengeleme var. Malum maaşlar iki kere güncellendiği için yıl içerisinde.
Hı hı.
Ve hükümetimiz bu durumun farkında olduğu için Allah'ın izniyle bu durumda düzelecek.